RadiationBurn kanalına hepiniz hoş geldiniz. KDP Amazon'dan bir önceki videomda bahsetmiştim. Ve KDP Amazon'a boş anime kitabı tasarlayıp koymuştum. Bunun sebebi oldukça basit ve hızlı şekilde üretilebilmesiydi. Fakat biraz araştırma sonrası birçok kişinin bu içeriği ürettiğini öğrendim. Ne kadar fazla rakip varsa fark edilmek o kadar zordur. Ve bu da kazancı sıfıra çekecek bir durum neredeyse. Tabii ki çok iyi bir şekilde kapak hazırlayıp ya da çok iyi şekilde bir içerik hazırlarsanız ne kadar rakip olursa olsun satış yapabiliyorsunuz. Fakat KDP Amazon'dan daha detaylı bahsetmek istiyorum. Herhangi bir e-kitap ya da işte kitap tasarımıyla ilgili bir bilginiz varsa KDP Amazon direkt kullanabileceğiniz ve direkt para kazanabileceğiniz bir ortam. Fakat benim gibi tasarımla ilgileniyor fakat tam olarak kitap tasarlamaktır, işte bu tip şeyleri yayınlamaktır gibi bir bilginiz yoksa KDP Amazon'da neler yayınlayabilirsiniz, neler tasarlayabilirsiniz, bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk önce KDP Amazon'u sayfasını, ana sayfasını Türkçe'ye çevirdiğinizde size zaten birçok bilgi veriyor. Hatta popüler içeriklerle ilgili bilgiler verdiği sayfası da var. Sayfaları da var. KDP Amazon'da hiçbir kitap tasarımı ya da herhangi bir kitap tasarımıyla uğraşmasanız bile bazı fikirleri araştırarak tasarlayıp koyabilirsiniz. Bunun için çocuk kitapları oldukça kolay ve eğlenceli bir tasarım şekli olabilir. Çocuklar için boyama kitabı, çocuklar için bulmaca kitabı, çocuklar için hikaye kitabı tasarlayabilirsiniz. Tabii ki bu hikayeler özgün olmalı ya da bu boyamak için koyacağınız materyaller özgün olmalı. Özgünlük satış için her zaman daha iyi bir seçenektir. Ya da burada ilginizi çekecek bir başlık seçip o başlığı araştırıp onu tasarlayabilirsiniz. Ben bu bilgiler dahilinde bir çocuk kitabı tasarladım. Bu çocuk kitabının içinde hikaye de var. Bu çocuk kitabının içinde boyama da var ve bu çocuk kitabının içinde nasıl çizildiğine dair bilgi veren içerik de var. Aktivite kitabı olarak geçiyor. O aktivite kitabını hep birlikte ekleyelim ve bu fikirler umarım işinize yarar. Şimdi girişimizi yaptık. Burada zaten bir önceki tasarımımız mevcut. Fakat herhangi bir fark edilme olmadı. Ne kadar çok rakip varsa maalesef ki fark edilme oranınız o kadar düşüyor. Çünkü üstüne düşüp yaptığım bir tasarım değildi, göstermek adınaydı. Ki üstüne düşsem bile oldukça çok iyi tasarımcılar varken zannetmiyorum ki birçok aynı tasarıma sahip şeyin benimki öne çıksın.
Şimdi KDP Amazon'da e-kitapta yayınlayabiliyorsunuz. Bastırılabilir kitapta, hatta bastırılabilir böyle işte kapağı ağır olan hardcover diye zaten yazılmış kitaplarda yapabiliyorsunuz. Seri olarak da kitaplar yayınlayabiliyorsunuz. Burada iki seçenek var. Ya e-kitap tasarlayacaksınız ya da bastırılabilir kitap. Az önce çocuklarla ilgili olan örnek olarak verdiğim durum bastırılabilir kitap için geçerli. Fakat diyelim ki bir iş olarak yetkinliğiniz var ve bu işi iyi bir şekilde anlatabiliyorsunuz. Bununla ilgili e-kitap yazabilirsiniz. Birçok hikayedir, birçok olaydır. Tabii ki artık e-kitaba döndüğü için onları da üretebilirsiniz. Ya da dediğim gibi araştırarak kendinizi geliştireceğinizi düşünüyorsanız işte çocuk boyama kitapları, çocuk bulmaca kitapları, çocuk hikaye kitapları gibi durumu bastırılabilir olarak yapabilirsiniz. Ben çocuk kitabımı umarım iyi şekilde tasarlamışımdır. Şöyle bir şey yapalım. Create'e bastık. Sonradan Paperback'i seçtik. Dili İngilizce. Başlık girelim. Muhteşem Hayvanlar Alemi Krallığı gibisinden bir Türkçe'ye çevrilirse başlık koyduk. Alt başlık tarzı bir olay, ona şu an herhangi bir gerek yok. Herhangi bir seride değil. Şey de yok. Bunu daha sonra eklerim ya da şimdi ekleyeyim. Direkt şu şekilde mahlasımızı yazalım. Description açıklama kısmı. Şöyle hem sade hem de güzel bir açıklama yazalım. Bu tip şeyler maalesef ki önemli. Niye maalesef ki diyorum? Gerçekten çok iyi bir tasarım yapıp bu tip yazıları yazamayabiliyoruz. Yani genelde bende öyle oluyor. Ya çok basite kaçıyor ya da çok detaylı olup insanı boğuyor. Bu yüzden hem kısa hem de açıklayıcı olarak düşündüğüm bir açıklama yazmak istiyorum. Bundan yazamadık.
Şöyle ki içinde hikayesi olan, içinde hayvanlarla ilgili hikayesi olan ve nasıl çizilebilir ve boyama aktivitesi olan bir kitap tarzı bir açıklama yazdım. Kendisinin hakları bana ait, herhangi bir hak şey yapma durumumuz yok. Keywordler, anahtar kelimeler, bunlar da önemli. Optional olduğuna bakmayın, oldukça etkili. Boyama kitabı, hikaye kitabı. Ama hayır ya. Niye en yukarı böyle yapalım. Nasıl çizilir? Çocuklar için oldu. Enter'a bastığım için yukarı çıkıyor. Özür dilerim. Tab'a basmam gerekiyor. Aktivite kitabı. Bir de çocuklar için olduğunu belirtelim. Keywordlerimizi yaptık. Kategori seçeceğiz. Buradan çocuklar için aktivite kitabı olduğunu belirttik. Herhangi bir yetişkin içeriği yok. Tasarladığım kitabın artı 18'lik bir durumu da yok. Free numarayı soruyor. Bu sanırım yabancıların yayınlaması ile ilgili bir durum. Çok da açıkçası o konuya şey değilim. Burada işte standart, premium, siyah beyaz ya da falanlar pişmanlar. Biz standart diyelim. Standartta 72 sayfa zorunluluğu varmış. Onu bilmiyordum. 6.9 umarım yeterli olur. Mat olsun. Burada içeriğimi ekleyeceğim. Şöyle direkt ekleyeyim. Sonra da kitabımın kapağını ekleyeceğim. Bu bekleme ekranları oldukça uzun sürüyor. Bunları keseceğim. Bayağı uzun sürüyor.
Şimdi burada iki seçenek var. Ben kitabın kapağını sitenin kendi launcher'ı diyeyim, onunla yapıyorum ama kendiniz hazır bir kapak yapabilip Canva'da tasarlayıp direkt olarak ekleyebilirsiniz. Tabi onu oturtturmak çok önemli bir mevzu. Ben oturtturma ile ilgili sıkıntı yaşadığım için şey yapıyorum. Burayı kullanıyorum. Hatta burada bile sıkıntı yaşıyoruz. İşte kalitesiyle ilgili sıkıntı çıkarıyor. Şu an mesela. Ne kadar küçülteceğim aga. Yani hiç mantıklı mı bu? Hiç mantıklı mı bu yani? Ben bu tasarımı da sevmiyorum ya. Fotoğrafı büyütmeyi deneyeceğim tekrardan. Aslında oldukça büyük bir fotoğraf ama. Şimdi kapağımı büyüttüm. Umarım işe yarar. Burada dediğim gibi kendiniz yükleyebiliyorsunuz ve launcher'ı kullanarak tasarlayabiliyorsunuz. Kendi bilgisayarımdan seçmek istiyorum. Umarım doğrusunu seçmişimdir. Doğrusunu seçmişim. Bayağı büyük oldu. Aynı hatayı veriyor. Yani tamam. Bu biraz daha kabul edilebilir. Bir açıklamam, bir şeyim yok. Ama kitapla ilgili buraya bir aynı açıklamayı girebilirim. Hani şey kısmındaki açıklama kısmındaki kitabın kapağında da olur en azından.
Bu çok şey mi oldu? Tamam. Buraya yine fotoğrafınızı da koyabilirsiniz. Ben şeyi tercih edeceğim. Logomu koymayı tercih edeceğim. Fakat şunu koyayım. Aga yani olmuyor. Bence yeterli. Kapağımızı ekledik. Zaten içeriğimizi de eklemiştik. Ve son olarak kitabımızın nasıl gözüktüğüne bakacağız. Bu bize daha çok bilgi verecek. Bu işlem de oldukça uzun sürdüğü için açıldığını devam edeceğiz. Evet, açıldı. Eğer herhangi bir sıkıntı olsaydı bu tarafta, sol tarafta belirtiliyordu. Fakat yine de ben gezmek istiyorum. İlk hikayem, daha sonra hayvanlara geçiyoruz. Umarım öğretici bir örnek olmuştur. Bu tip bir tasarım yapmak tabii ki zaman isteyen şeyler. Fakat imkansız değil. Araştırarak ya da yaratıcılığınızı kullanarak biraz İngilizceyle ya da çeviri programlarıyla oldukça güzel içerikler üretebilirsiniz. Ve bu içerikleri KDP Amazon'a koyup satmayı deneyebilirsiniz. Kaybedecek herhangi bir şeyiniz olmuyor. Sizden para istenmiyor ya da sizden herhangi bir yatırım istenmiyor. Algoritmada öne çıkmak için beğenmenizi ve yorum yapmanızı istemek zorundayım. Şimdi devam edelim ve bir fiyat belirleyelim.
Minimum 6.22, maksimum 250. 50 desek ne oluyor aga? 26'sı bana. Geniş dağıtım. Pardon. Pahalı nereden çıktı? Bastırmak 3.73. Amazon'un kendi şeyi de var. Buradan kontrol edeyim. Evet, fiyatı da belirledik. Evet, aslında fazla oldu. Şöyle bir şey yapsam. Şöyle bir şey yapayım. Bu nasıl bir şey? Çok az kalıyor. Hem muazzam bir rakam olmasın hem de kar şeyi düşük olmasın istiyorum. Şu an 25 oldukça uygun geldi bana. Çok yüksekten başladık ama çok da fiyatta uçmamak gerekiyor. Sonuçta birçok kez satıp da şu kar marjından almak çok daha mantıklı olabilir. Tekrar edeyim, algoritma için beğenmeniz oldukça önemli. Umarım işinize yaramıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yayınlıyorum ve videoyu burada bitiriyorum.